Evet arkadaşlar, skandal zehri zakkum destemden mesajları duymaya hazır mısınız? Bakın hazır değilseniz şu anda terk edebilirsiniz. Kaydırın, yukarı atın lütfen. Swipe. <laughs> Ama hazırsanız başlıyoruz. Ay çok güzel, ilk kart harika çıktı. Seni çok seviyorum dedi arkadaşlar. Seninle ilgili aile ya da arkadaşımla, arkadaşlarımla konuştum. Eski ilişkilerim hala devam ediyor. Etmese şaşardık zaten, değil mi? Evet, can sıkmaya başladı sanki. Ay, ondan vazgeçmemi benden bekleme dedi. Bak sen şu işe. Nasıl bir şeyse artık. Seni çoktan affettim. Bizim de çok umurumuzdaydı açıkçası. <laughs> Sana çok değer veriyorum. Belli belli. Ne kadar değer verdiğin şuradan belli, bak göstereyim. Ondan vazgeçmeme dedin ya. Eski ilişkilerim hala devam ediyor dedin ya. Oradan belli. Ne kadar değer verdiğin oradan belli.